Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Galatasaray'da gösterdiği üstün performans sonrası Avrupa devlerinin dikkatini çeken Sacha Boey'da ayrılık gerçekleşti. Bir süredir Bayern Münih ile görüşme sağlayan Sarı Kırmızılılar 32 milyon euro bonservis bedeli ve 8 milyon euro bonuslar karşılığında Alman deviyle anlaşma sağladı. Münih ile 4,5 yıllık sözleşme imzalaması beklenen Fransız sağ bek ise yıllık 3 milyon euro gibi bir rakam kazanacak. Boey'in gitmesiyle birlikte Cimbom'un sağ bek adayları da belli oldu. İşte detaylar. 1. Leo Dubois, Başakşehir'e kiralanan Leo Dubois'in geri çağrılma ihtimali var. 29 yaşındaki Fransız sağ bek de dönmeye hazır. Fakat Başakşehir cephesi Dubois'ten memnun ve Galatasaray'ın ilgisine olumsuz yaklaşıyor. Bu konuda iki ekip arasındaki görüşmeler devam ediyor. İkinci Lorenz Assignon, Aslan, Rennes'ten transfer ettiği Boey'in boşluğunu yine Fransız ekibinden Lorenz Assignon'la doldurabilir. 23 yaşındaki Fransız sağ bek listede favori konumunda yer alıyor. Sözleşmesini sezon başında 2027'ye kadar uzatan Assignon, 10 milyon euroluk piyasa değeriyle el yakıyor. Üçüncü Marvin Senaya, Boey'i keşfeden ve Galatasaray'a kazandıran scout ekibi Fransa'dan Marvin Senaya'yı raporladı. Strasbourg forması giyen 2001 doğumlu Fransız sağ bek geleceğe yatırım olarak bakılıyor. 1 milyon euro piyasa değeri olan 22 yaşındaki oyuncunun 2027'ye kadar kontratı bulunuyor. Dördüncü Zeki Çelik, Roma'da forma giyen Zeki Çelik sağ bekte istenen isimlerden. 3 yerli kuralında joker olacak Zeki bu sezon Serie A'da istediği süreleri alamadı. Milli oyuncunun opsiyonlu kiralanması gündemde. Roma 26 yaşındaki ismi göndermeye sıcak bakıyor. Peki siz hangi oyuncuyu Galatasaray'da görmek isterdiniz arkadaşlar?